Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, vatandaşlık genel tekrar soru cevap şeklinde bir video hazırladık. Bunu arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Videoyu çok kısa tutacağım ben. Hani çok e, uzun videolar e, çekmeyeceğim çünkü hem e, yorucu oluyor, verimli olmuyor. O yüzden arkadaşlar on on beş soruluk videolar hazırlamayı ben planlıyorum. Şimdi birinci sorumuza geçelim. Kişinin elindeki eşyaya yönelik haksız bir saldırı olduğunda güvenlik güçlerine haber verilmeyecek bir durumda ise bu saldırıya karşı arkadaşlar yaptığı ölçülü güç kullanmasına ne ad verilir? Hukukta arkadaşlar bu güç kullanmaya kuvvet kullanma denir. Medeni hukukta olağan evlenme erginliği hangi yaşın doldurulmasıyla kazanılır? Arkadaşlar on yedi yaşını doldurduktan sonra, yani on sekize girdiğinde olağan evlenme erginliğine ulaşmış olur kişi. Bir davada tarafların karşılıklı olarak fedakarlıkta bulunup anlaşarak davayı sona erdirmesine ne ad verilir arkadaşlar? Sulh denir. Hukukta bu terime sulh denir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar hukuk düzeninin kişilere tanıdığı yetki, kişilerce korunması istenen menfaat hukukta hangi kavramla tanımlanır? Hak kavramıyla tanımlanır. Bilindik kelimeler ama sınavlarda arkadaşlar bu şekilde tanımlı şekilde çıkıyor zaten. Vatandaşlıkla, özellikle hukukla ilgili terimler gelirken tanım olarak gelmekte. Tarafların diğer şahısları yanıltmak amacıyla aslında istemedikleri bir işlem yapmaları fakat bu işlemin geçerli olmayacağı konusunda anlaşmalarına ne ad verilir? Arkadaşlar hukukta bu muvazaa diye isimlendirilir. Muvazaa kelimesini unutmayın. Bir eşyanın fiili hakimiyetini ele geçirme iradesine hukukta ne ad verilir? Zilyetlik denir arkadaşlar. Bir eşyanın fiili hakimiyetini ele geçirme iradesine zilyetlik denir. Arkadaşlar sınırlı ehliyetsizlerin kanuni temsilcilerin onayı olmadan yapmış olduğu sözleşmelere hangi yaptırım uygulanır? Tek taraflı bağlamazlık arkadaşlar. Bu yaptırım yöntemi uygulanır diyoruz. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, ceza hukukunda tam ehliyetsizlik kaç yaşın doldurulmasına kadar devam eder arkadaşlar? on iki yaşını bir şahıs doldurmadığı sürece arkadaşlar ceza hukukunda ehliyetsiz sayılır ve arkadaşlar ceza almaz. Hani filmlerde falan izliyoruz işte, özellikle arkadaşlar e, töre dediğimiz olaylarda bu cinayetler, hani çocukların eline verirler silahı, sen öldür işte ceza almasın gibisinden, orada aklınızda kalabilir arkadaşlar.
Adli yargıda yer alan mahkemeler hangileridir arkadaşlar? Adli yargı var. Bir de arkadaşlar idari yargı var. Şimdi adli yargı, yargı olarak Aile Mahkemesi, Sulh Hukuk Mahkemesi, Asliye Hukuk Mahkemesi ve Yargıtay arkadaşlar adli yargıda yer alan mahkemelerdir. Medeni hukukta kimin önce ya da sonra öldüğünün belirlenemediği hallerde hangi karine uygulanır arkadaşlar? Böyle bir belirsizlik olduğu zaman birlikte ölüm karinesi uygulanır diyoruz. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, hukukta disiplin cezaları hangileridir? Arkadaşlar bu disiplin cezaları uyarma, kınama, kademe ilerlemesinin durdurulması, işten çıkarma. Bu çıkmış bir soru zaten. Bu e, ifadeler sürekli gelmekte. Bu şekilde bunu ekran resmini alın, bir yere not edin. Arkadaşlar uyarma, kınama, kademe ilerlemesinin durdurulması, işten çıkarma, para cezası falan yok mesela. Bunları bilin arkadaşlar. Ceza hukukunda yer alan kusurluluk türleri nelerdir? Arkadaşlar kast ve taksir var. Kast bilerek ve isteyerek yapılan işte suçtur arkadaşlar. Taksir ise bilmeden ve istemeden, mesela trafik cezalarını buna örnek verebiliriz arkadaşlar. Bilmeden ve istenmeden yapılan suçlardır. Şimdi miras bırakanın mirasa konu olan bütün hak ve borçlarının tamamına miras hukukunda ne ad verilir arkadaşlar? Miras hukukunda arkadaşlar buna tereke denir. Ve arkadaşlar bu son sorumuzdu. Videolarımızın devamı gelecektir. Takip etmenizde fayda vardır. Vatandaşlık ve güncel olaylar, bir de tarih genel tekrar soru cevap şeklinde videolarımı paylaşmaya devam edeceğim. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.